Size uzun zamandır atamadım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mat e, Arsenal oynuyoruz. Matrix bölümünde. Ben kırmızı takımı çok sevdiğim için kırmızı takım oldum. Arkadaşlar önceden yirmi bir levele kadar kastım. İnsan iki ay oynamayınca tabi unuttu. Ben de unuttum. Bu silah çok ağır. Yarım saat yürütüyor. Nerede vurdun? Oo. Arkama baktım ama. Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız üç like. Arkamdan dolaşmış. Çocuğun skini benimkiyle aynı. Aa, hemen değiştirmem gerekiyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda skinimi değişik görebilirsiniz. Görürseniz şaşırmayın. Nereden vuruyor lan bunlar? Arkadaşlar ben bu oyunu oynamasını ay bacağı ayağı ay söyleyemedim. Bayağı unutmuşum. Arkadaşlar onlar nasıl eğiliyor? Arkadaşlar bunlar böyle ölmüyorlar. Arkadaşlar buna yedi sekizli kişi kişi da dalarak geliyorlar bana. Arkadaşlar özellikle bu. Yarım saattir ona bir tane vuruyorum, ölmüyor. Dur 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 dur. Havada vuracağım. Oo nerede? Oo iyi vurdu.
Beni nasıl gördün? O kadar saklanmıştım ama ben. Arkadaşlar evet, ben bu oyun oynamasını <laughs> bilmiyorum. Yorumlardan noob yazarsınız. Yazmayın yazmayın. Cidden noob dedim ya. Noob diye yazın. Vallahi görmedim onu. Ben çıkana kadar. Oo, headshot. Arkadaşlar bu iki metre zıplıyor. Hayır. Bak. Bana nasıl böyle edilir? Ha doğru doğru. Dükkana girdim ve sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Bende var. Oha. Arkadaşlar yanlışlıkla bu benim oldu. Benim karakterimden iki tane aldım. Hı. Arkadaşlar ben bir ara bu bölümde birinci olmuştum. Bir yandan da konuşmam gerektiği için oynamak biraz zor oluyor. Bir yandan konuşuyorum. Arkadaşlar bu video üç like gelirse biraz, bir like gelirse Brawl Stars çekiyorum. Eğer üç like gelir, beş altı like gelirse ne çekeyim? Free Fire. altı like'a Free Fire. iki like'a, üç like'a bir daha Arsenal. iki like'a da yo yo pardon pardon yanlış söyledim. üç like'a Brawl Stars. Hı hı. beş like, yedi like'a Free Fire. beş like'a da e, e, savaş topu, ha adını hatırladım.
Of, of, of. Arkadaşlar bunlar bizi doğuruyorlar. Aa, ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Arkadaşlar üç like atın. Çok like değil. üç üç. Bunlar tek atıyor. Headshot. Ne zaman öldüreceğim ben bir kişi? Arkadaşlar videoda olduğum için mi ben böyle noob oldum? Çocuk şuraya çıkmış. Uçuyor havada. Hile kullanıyor. Hacker. Aferin. Hile kullanıyor bu çocuk. Çocuk hile kullanıyordu ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitsin. Hadi bay bay.